Şimdi dua ediyorlarmış başta. Biz Allah'a dua ederiz kardeş. <laughs> Tamam. Hiçbir şey dilemedim ben. <laughs> Elini alıp böyle yıkıyorsun, tamam. Abdestin demo versiyonu. Oha, kasada bir robot bekliyor şu an. Hello. Arkadaşlar ilk kez bu kadar özgür hissediyorum kendimi. Tokyo. Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun Makarna kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber Japon oluyoruz. Yani Japon oluyoruz derken Japonların geleneksel kıyafetleri var mesela kimono. Böyle bir şey almıştım. Tapınaklara falan gideceğiz. Onlar bir gün içerisinde neler yapıyorsa aynılarını yapmaya çalışacağız. Bakalım nasıl. Yani dış görünüşüme kadar Japonlara benzemeye çalışacağım. Bakalım nasıl bir video olacak. Ben de çok merak ediyorum. Bu arada geçen hafta izlediniz muhtemelen Disneyland videosunu. Ben o Disneyland videosundan sonra çok kötü hasta oldum. Yani dün çektim aslında ben onu ama siz geçen hafta izlediniz. Aşırı aşırı hasta oldum. Boğazım çok kötü ama öksürürsem çok daha kötüleşiyor. Neden olduğunu bilmiyorum. O zaman hadi gidelim şimdi bir kuaför bulalım. Kuaförden de güzel bir Japon saçı yaptıralım. Ben de o sırada makyaj yapayım. Gözlerimi birazcık çektirelim bakalım. <laughs> Onlara benzemeye çalışalım nasıl olacak. Gerçi onlar bize benzesin. Biz niye onlara benziyoruz? Japonya'ya gelmişken ben onlara benzeyeyim dedim. O zaman hadi yola çıkalım.
Başlayalım, başlayalım.
Burada bir kuaför buldum ama sadece şampuan fön yapıyormuş. O yüzden burada sadece düzleştirme, yani fön yapacağız. Ama fön ne kadar güzel durur bilmiyorum. Yani ne kadar iyi olabilir. Neyse sonrasında olmadı kendimiz saçlarımı falan yaparız. Ben de o sırada makyajımı yaparım. Şimdi de saçlarımı yıkadık. <laughs> Tipimi görmeye hazır mısınız? Kulaklarım şey gibi oldu. Neyse ama buradaki şimdi size yıkama kısmını göstereceğim. Ama mesela buradaki koltuklar Türkiye'deki gibi değil arkadaşlar. Bu koltuk tamamen yatıyor ve şu seviyeye geldikten sonra da bu şekilde burada yıkıyorlar. Mesela Türkiye'de olsa böyle dik durup yıkatmak gerekiyor ya, burada öyle bir şey gerek yok. Ya şu tipimin hali ne? Niye böyle topladı? O kadar uzun sürdü ki dünyanın en uzun saç yıkamasıydı arkadaşlar. Saatlerce kafa masajı yaptı. Kucağıma yastık koydu şu an. Niye? Ve saçlarımı falan da taradı orada. Yani yarım saat, bir saattir falan saçım yıkanıyor, şampuanlanıyor. Bakalım kuaförleri nasılmış arkadaşlar. Abi tapınağa geç kaldım.
Biz geç kalacağız.
Is this for customers? Tabletlerde müşteriler içinmiş. Ha, anladım. Kucağıma koymak için. Ama bunların hepsi Japonca. Ama çok mantıklı yani. Arkadaşlar sanırım bitti. Teşekkür ederim. Thank you. Oha, saçıma çok güzel bir şey sıktı. Bak böyle parlıyor arkadaşlar. Saçımı görüyor musunuz? Şimdi tapınağa doğru gidiyoruz arkadaşlar. Taksiye bindim. Yaklaşık beş bin yen tutacak dedi. Kıyafeti falan da kuaförde giymedim. Sadece makyajımı yaptım. Çıktım yani. Saçlarımı Japonların saçı gibi nasıl yaptıracağım? Orada bir yer, bir tane daha kuaför bulursam orada yaptırmayı düşünüyorum. Çünkü burada çok uzun sürdü. Zaten burada saç şekillendirme yapamıyorlarmış. Yani toplama falan, topuz gibi şeyler yapamıyorlarmış. O yüzden sadece düzleştirdi. Arkadaşlar şu an tapınağın çok yakınındayım. Bakın mochi diye bir şey var.
Ama önce tapınağa mı gitsek sonra bunları yeriz. Cream puff falan. Bence çok güzel tatlılar var. Buraya kesinlikle gelelim diye düşünüyorum. Veya gelmişken yiyebiliriz. Ah! Bak şurada matcha. Bunu ben internette görmüştüm. Belki bunlardan deneyebiliriz. Aa bakın şurada şeyler var. Ben bunları yelpaze zannettim ama bu saça takılan tokalarmış bunlar. Az önce gördüm. O kadar güzel olmuş ki kızıl saçları anlatamam. Hadi burada bir yere girelim. Bakın arkadaşlar burada böyle şeyler var. Hatıra olarak saklanabilecek şeyler bence bunların hepsi. Bu tarafta tesbihler falan var. Burada da çok güzel yelpazeler var. Bence bir tane de yelpaze almalıyız. Ne dersiniz? Hatta bence şu siyah olan gayet şık gözüküyor. Bunların ne olduğunu anlamadım ama böyle şeyler var. Arkadaşlar bakın burada da saç için aksesuarlar var. Arkadaşlar şimdi kimonomu giyeceğim ve bakın şöyle bir toka alıyorum. Bunu da almıştım ama bunu ne için kullanacağımı bilmiyorum. Bunu da normalde saçımı sabitlemek için almıştım ama asıl bunu takacağım yani. Çok da zor bir şey değilmiş zaten. Bu arada kuaförler kapanmış saçı yapan. Az önce bir tane yine yabancı olan bir kadına sormuştum ve o da böyle söyledi. Aa, hepsi birlikte yardım ediyorlar bana. Bakın. Aa. Aa, çok güzel oluyor. Ve bir tane de bence yelpaze alalım. I want this kind of things, red one. Oluyor galiba. Bence iki kırmızı almışım. Kırmızı çok güzel. Uuu, saçlarım yapılıyor. Aa, oluyor galiba. Hı hı. Saçım sanki ama tam istediğim gibi olmadı. Çünkü buralar kısa kaldı ya. Ay çok güzel oldum. Japonlara benzedim mi? Aa, okay, looks very good. Nasıl oldum arkadaşlar? Ve kıyafetim de içimde yani şey yani istediğim zaman çıkartabilirim yani güzel olacak bence. Hello arkadaşlar. Aa merhaba. <laughs> Arkadaşlar Japonya'da da Türk buldum. İsmi Memoli. <laughs> Ve onun Japon arkadaşları var. What's your name?
Ryosuke.
Evet, Ryosuke.
Ryosuke.
Ryosuke. O bir Japon mafyası.
No, no, no.
<laughs> Ve şimdi beraber burayı gezeceğiz arkadaşlar. Şuradaki tapınaklara gitmeyi çok istiyorum. Bir de şuradaki kapıdan da geçmeyi istiyorum. üç, iki, bir. <laughs> Bana bir şey almışlar. Bu ne? Aa, you buy this for me. Thank you.
Göndermiş adam.
Aa, hem de sıcak sıcak. Bakın böyle. Ay inanmıyorum arkadaşlar, bana sırayla gidip bir şey alıyorlar. Ne gerek var? Niye böyleler? Fazla iyiler. Çok güzel, lezzetli. Bunu Memoli de influencer. Burada tanınıyor. O yüzden güzel oldu. Ben buradan dönerken bir sürü hediyelik eşya almayı düşünüyorum. What's this? Thank you so much. Saç bandıymış. Hmm. Bakın böyle bir şey. Ne yazıyor acaba burada? Çantamı taşıyorlar. İnanmıyorum.
<laughs> Bakın. Aa, burada bir fotoğraf çekilelim. Tek başıma buraya gelmeme çok şaşırmışlar. Sadece onlar şaşırmadı ki. Herkes çok şaşırdı tek başıma gelmeme ne cesaret diye. Arkadaşlar burada herkes terlik giyiyormuş. Benim ayağımda ayakkabı olduğu için değiştirmeye çalışıyorlar. Bana <laughs> terlik alacaklarmış. Bu kim mesela? Buradaki kaslı, havalı şey kim?
Bu benim dedem oluyor, şu da dedemin dedesi.
Ne kadar komik ya.
Niye kaslı bu kadar peki? Ay ne kadar kötü bakıyor bana. Burada ne yapıyorlar? Sayısal lot. Dileklerini mi yazıyorlar?
Şansını belirliyormuş. İyi şansın mı var, kötü şansın mı var?
Ha öyle mi? Oha, deneyelim mi biz de? Yani ne yapacağız? Bunu atacağım sonra.
Onu oraya at.
Tamam attım. Şimdi ne yapacağız?
Tamam tamam.
Tamam.
Tamam. これを
Bu ne?
Dur dur yazıyorum.
yirmi yedi. yirmi yedi numara bu. Bu ne? What's this?
Bu sözde senin şansını belirliyor. Onu geri yerine sok.
Tamam. <laughs> Siz Japon olduğunuza emin misiniz? <laughs> Düşünüyorlar. Herhalde çok kötü bir şansım vardı. Söylememek için zor duruyorlar. Dualarım kabul olacakmış.
Hastalığın falan varmış, o da düzelecekmiş eğer varsa.
Yok. Aa, hastayım ben şu an.
O düzelecekmiş.
Öksürüyorum.
Hepsinin sonucu güzel olacakmış. Yani güzel bir fal sözde.
Thank you. Şimdi dua ediyorlarmış başka. Biz Allah'a dua ederiz kardeş. Elimizi mi yıkıyoruz burada da? Gel diyor bana. Elini alıp böyle yıkıyorsun, tamam. Abdestin demo versiyonu. Just this. Elimizi yıkadık sadece. <laughs> Şimdiki hareket.
Kokusunu içine çekeceğim.
Okey okey okey.
Hastayım da ben. <laughs> Böyle yapmamıza gerek yok ki, geliyor zaten. <laughs> Burada dur ve ne? Her şey parayla arkadaş. Bu ne? Dilek dilek diliyorsun parayla. Bir, iki, üç.
で、お願いする。
Tamam. Hiçbir şey dilemedim ben. Yapmadım ki, dua etmedim. Farklı kültürleri öğreniyoruz arkadaşlar.
彼女が幸せになれるようにお願いしたい。
Az önce senin mutlu olmanı dilemiş orada.
Ne? Az önce benim mutlu olmamı mı diledin? Ya nasıl? Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Her şeye rağmen burada ramen yiyorlar.
Ne diyor oğlum?
Ramen şakasını bence başkaları da yapmıştır her şeye rağmen. Matcha Mont Blanc. Bunu TikTok'ta falan o kadar çok görmüştüm ki bunu denemek istiyorum. Bakalım nasılmış. Arkadaşım burada on senedir falan yaşıyor. Yani küçük yaşta gelmiş ve buraya alışmış, Japonca öğrenmiş. Darısı bizim başımıza. Bak, fake olanla gerçek olan belli. Bu gerçek, bu da sahte olan.
Altında dondurma mı var? Bu niye böyle? Arkadaşlar ben bunu pek sevemedim de. Arkadaşlar çok kötü tadı. Sütle yiyince biraz gideri var ama kocaman bir parça matcha yiyince hiç beğenemedim ben. Niye bu kadar abartmışsınız? Çok yoğun bir şekilde tadı var diye bence olabilir. Bir de her şeyde domuz varmış arkadaşlar. Ben mesela geçen gün Disneyland'de hot dog gibi bir şey yedim ya. Onun içinde domuz varmış. Neyse birazcık daha bakalım. Bakın burada şemsiyesi de var bunun. Ben neredeyse bütün kombini oluşturdum ya. Bence yeterince Japon oldum. Buralarda da yine hediyelik bir şeyler var. Şekerlemeler falan var. Maskeler var bolca. Arkadaşlar bakın şimdi burada bir tane sadece ninja vardı. O ninjayı aldım. Bir de arkada şemsiyeli Japanese doll'lar vardı. O kadar güzeller ki. Ben aslında yelpazesi açık olandan almak istemiştim ama sonra şemsiyeliyi fark etti arkadaşım. Şemsiyeli çok daha güzel. Arkadaşlar şimdi buranın A V M'si gibi bir yerdeyiz. Çok güzel kıyafetler var. Kıyafet bakıyorum. Eğer beğendiğim bir şey falan olursa alacağım. Öyle mağazalar var. Ya çok sevimli mesela şunlar. Şu elbise, şunlar. Mesela şu kahverengi de çok şıkmış. Yani böyle cici kıyafetler bence. Bak buranın tarzı daha çok bana göre. Daha böyle punk gibi kıyafetler. Bunları çok çok daha fazla beğendim. Şimdi buraya bakacağım. Güzel bir şey bulursam almayı düşünüyorum. Arkadaşlar şimdi kıyafetimi görmeye hazır mısınız? Bakın altındaki eteğin tatlılığına bakın. Ve dizlik aldım ve dantelli bir çorap aldım. Hem ayakkabımla da uydu ve başka şeyler de aldım. Hepsini size odaya gidince, otele gidince göstereceğim. Şimdi bir yerde oturup kahve içmeyi düşünüyorum. Yani şu an hala Japon gibiyim çünkü onlar da burada böyle giyiniyor. Nerede nasıl giyiniyorlarsa ben de orada öyle giyiniyorum. Burası yine en işlek olan yerler. Arkadaşlar bakın yine böyle markete geldim. Markette her şey matcha. Matchalı çikolatalar var. Ya ben tadını çok sevemediğim için açıkçası. Özellikle o yediğim yeşil şeyden sonra gerçekten matchalı bisküvi, matchalı çubuklu kraker. Bir şeyi çok sevince ben. Şu anda oteldeyim ve kahvaltımı burada yapacağım. Çünkü yine çok geç kalktım. Şu an saat üç falan öğlen. O yüzden şimdi mikrodalga fırında şunu ısıtıp yiyeceğim. Bu ısıtıp yenince daha güzel oluyor bu arada. Hiçbir şey anlamadığım bir dil daha yine. Bu mu? Ha, otuz saniye tamam yeterli. Bu domuz eti olmayan versiyonmuş. Siz de gelirseniz Japonya'ya bu versiyondan yemenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar balıklı olanı yiyin. Balıklı olan domuz eti yok. Çok fazla ısıtınca da bu sefer yosun dudağıma yapışıyor. <laughs> Gideceğimiz yer burası arkadaşlar. Shibuya'dakine gitmeyeceğim. Daha önceden ChatGPT'den bulduğum yere gideceğim. Down Avatar Robot Cafe diye bir yer. Yani çok güzel yorumları falan var. Buraya gidip deneyelim bakalım. Japonlar nasıl yerlerde restorana gidiyor. Bu arada dünkü kıyafetlerimin aynısını giydim. Çünkü valizi tekrar açıp yeni kıyafet almaya çok üşendim. <laughs> Gidene kadar bu kıyafetteymişim değil mi? Üç gün boyunca aynı kıyafeti giydim videosu. Evet arkadaşlar bilin bakalım nereye geldik? Avatar Robot Cafe. İşte Bakın buradan gösteriyor zaten. Gerçekten hem uzaylıya benziyor hem robota benziyor. Anlamadım. Bu da bebek robot mu? Bu da bebek robot mu? Seni yerim, sen anne, sen de yavru musun? Bakalım girişi neredenmiş? Bu yapay zeka değil diyor. Rezervasyon olmadan da gelebilirsiniz gibi gibi yazıyor işte. Perşembe günleri kapalıymış. Kesin bana denk gelirdi normalde ama şansıma <laughs> bu sefer olmamış. Oha! Oha, kasada bir robot bekliyor şu an. E ama tamamen robot değilmiş.
Hello.
Hello.
Uh, is this your first time here?
Yeah, I came here for first time.
Thank you so much.
Robot service area.
Okay, robot service area.
Arkadaşlar ikiye ayrılıyormuş. Kafe alanı, kafe kısmında robotlar çalışmıyormuş. Bir de robotların çalıştığı kısım varmış. Kişi başı bin sekiz yüz yenden başlıyor ve nakit kabul etmiyorlarmış. Ama benim kartım çalışıyor mu? Bundan çok da emin değilim. Nasıl test edeceğimi bilmiyorum şu anda. Bu arada sadece robot yok. Aynı zamanda insanlar da çalışıyor ama her masada bir robot var sanırım. Çok tatlı. Şuraya birazcık göstereyim. Benim yerime birileri çaldı. Bekleyeceğiz yani o yüzden. Çok tatlı bir kafe, şaka mı? Bayıldım. Aa, ben şundan istiyorum. Şu masaya oturmak istiyorum. Onun arkasındaki de çok tatlı ama baksana arkadaşlar, robotların kıyafetlerini görüyor musunuz? Neyse, yaklaştıktan sonra daha fazla size göstereceğim. Aa, çok mutluyum. Arkadaşlar burada ama benim sandalyem... Ha burada, tamam. Sandalyemi bulamadım. Hey. Ay, çok tatlı. Ama benimkisi erkek. Ben şu kız olanlardan falan istiyordum. Şunu istiyordum. Ama burası galiba ben tek kişi olduğum için beni buraya oturtturdu.
Arkadaşlar orada yalnızdım.
Üzgünüm biraz. Yalnız sen ve ben varız. Merhaba yakışıklı. Tanışabilir miyiz? Bu arada bakın arkadaşlar, buradaki kafelerde, restoranlarda bilmiyorsanız diye söylemek istiyorum. Şöyle sepetler var ya, bu eşyalarınızı koymak için, yani çantanı yere koymaman için veya ne bileyim sandalye falan asmaman için böyle böyle sepetleri var. Sepetlerin içine koyuyorsun. Bu özellik acilen Türkiye'ye gelmeli bence. Çantalarımızın altı pisleniyor, ondan sonra onu bir de sırtımıza falan takıyoruz. Ya benim robotum niye bu kadar çirkin? Bak önceden bin beş yüz yenmiş, sonra bin sekiz yüz yene çıkarmışlar. Arttırmışlar çünkü kağıt eski muhtemelen. Ay geliyor, aman Allah'ım. Bana mı geliyorsun yoksa? Hadi bana gel. Bak şurada da mesela insanların masası pis ama hala temizlemedi kimse. Biraz yavaş hareket ediyor. Robot oldukları için mi acaba? Başka birine getiriyor ama olsun.
Yeah.
Ah. Hello. <laughs> How are you?
Hello. I'm good. And you?
Fine. Can you say hello to my subscribers? Size el sallattırdım arkadaşlar. Aa, yiyeceğim seni. <gasps> Seni yiyeceğim. Bu tatlılık ne? Can you dance?
Ah, yes.
Bilmiyorum hiç neredeyim. Beş dakikaya her yerdeyim.
Arkadaşlar içinde tabii ki de bir insan konuşuyor ama işte şeyden, robottan hem robotun hareketlerini falan kontrol ediyor. Anlamamışsınız diye söylemek istedim. Sürekli ellerini kaldırıyor ya, çok tatlı. Ne yapayım, o kadar ne konuşayım ki sen de robotsun yani. Ay sürekli bu adam benimle konuşuyor, bekleyecek mi şimdi? Günah ya, başka şeylerle ilgilensin. I have no question to you. Kendini kapattı. Benim boşuna beklemesin yani, günahtır. Yarın uçağımız var ve Japonya'da yapmak istediğim ve listelediğim her şeyi neredeyse yaptım. Bir tek Tokyo Drift kalmış. Yani bu Tokyo'da gezen küçük arabalar var ya, onlara binmek istiyordum ama uluslararası ehliyetim olmadığı için onlara binemedim. Onun da bir aslında çözüm yolu var. Belli olmaz, bakalım gün ilerleyen saatlerinde bir anda beni Tokyo'da drift atarken görebilirsiniz. Geriye kalan her şeyi tamamladığım için çok mutluyum. Buradan içim rahat bir şekilde gideceğim. Hepsini yapabileceğimi düşünmüyordum açıkçası. Hadi gelin birazcık gezelim. Bakın burada da ne varmış biliyor musunuz? Alkollü içecekler için de burada bir tane barista var. Barista robot. Burada da herhalde kendisinin hazırladığını falan görüyoruz. Baksana parmakları falan birazcık kirlenmiş gibi gözüküyor. Bakın şurada da yine var. Ve burada da var. Hadi benimkisi mi artık? Bana mı geliyorsun? Benim içeceğim geliyor galiba.
Tamam, zaman var, yetiştirin.
Galiba bunu da bir insan kontrol ediyor. Hello.
Thank you. Hello, nice to meet you. Thank you. Thank you for you waiting. I bring your drink. Thank you. My name is Shinga. Nice to meet you.
Nice to meet you too.
Yes, thank you. Oh, thank you so much.
Let's give, let's do take, take a selfie.
Okay, thank Yes, sure. Thank you. Okay, thank you so much.
<laughs>
ありがとうございます。Thank you.
Bye bye.
Yes, bye bye. Thank you. Please enjoy our cafe. ありがとうございます。Thank you. See you. ありがとうございます。Bye bye. See you.
Bye bye.
Thank you.
<laughs> İçeceğin tadı aynı. Nesquik'li süte benziyor. Bu arada burada kendi kartınızı kullanırken döviz alım satım var ya, değerli kıymetler alım satımdan. Oradan kendinize Japon yeni için ayrı bir hesap oluşturmanız gerekiyor. Ayrı bir kart oluşturmanız gerekiyor. Ondan sonra ancak Japon yeni alabiliyorsunuz. Japon yeni olmadan Türk lirasını doğrudan buradan çeviremiyorsunuz. O konuda bir bilginiz olsun. Ben bilgilendirici şeyler söylerken bir anda ciddileşiyorum, fark ettiniz mi? Birden fazla robot varmış. Ben sadece bir tane şurada pembe servis yapan var zannediyordum. Onun haricinde böyle başka kıyafetli de var. Arkadaşlar şimdi kahvemi de içtim, pardon sütümü de içtim. Artık yapacağım başka bir şey yok. O yüzden gitmeyi düşünüyorum. Zaten de benim robotumu aldılar. Hadi gidelim artık. <laughs> Buraları birazcık gezelim bakalım. Burası Shibuya'dan birazcık uzak. O yüzden çok işlek değildir diye düşünüyorum ama burada her yer işlek gibi. <laughs> Geç kalacağız.
Geç kalacağız.
Herkes nereye gidiyor? Herkes istasyona gidiyor. Ben nereye gidiyorum? Aa, biz de bisiklet sürsek ya. Ben de bisiklet süreyim. Baksana herkes bisiklet sürüyor.
Bilmediğim bir ülkeyi turluyorum. Sonuçta neden olmasın? Ay çok mutluyum. Bugün çok enerjim var. Oha, pembe bir araba gördüm. Tam da düşünüyordum ki burası aslında çok renkli bir ülke. Çok renkli bir şehir. Neden hiçbir araba renkli değil falan diye düşünüyordum. Niye pembe araba yok diyordum. Bugün pembe araba gördüm. Bu bir işaret olabilir mi? Şurada. Bir de arkadaşlar burada Türkleri falan çok sevmiyorlarmış. Gördüğüm, duyduğum kadarıyla bilmiyorum. Ben de, de duyduklarıma yani inanıyorum. Türklerin sürekli bir olayı oluyormuş burada <laughs> arkadaş. Bizim ülkede her gün kaos, her gün bir olay olduğu için bize normal geliyor da burada çok büyük olay oluyormuş. En ufak bir olayda her yerde, bütün magazinlerde, bütün haberlerde çıkıyormuş ve sürekli olay çıkaran da Türkler oluyormuş genelde. O yüzden çok fazla sevmiyorlarmış. Özellikle yaşlılar çok fazla Türkleri sevmiyormuş.
Oğlum çok üzüldüm lan.
Nereye gittiğimizi bilmiyorum şu an. Rastgele gidiyorum. Create diye bir yer var. Ne yaratacağız burada?
Tövbe estağfirullah.
Yarat yazıyor. Bir de mesela bunların kendi arasındaki yaşanan olaylar çok yansıtılmıyormuş ama genellikle bilerek yabancıların yaptıkları suçlar gösteriliyormuş. Hani anladın mı? Japonlar kötü bir şey yapmaz diye. Rahat rahat konuşuyorum çünkü Türkçe bilmiyorlar. <laughs> Yani geçen gün gittiğimiz yer o kadar çok her şey vardı ki şu an burası bana yetmedi bile yani.
Bak sen paşama ya.
Şu an çok az şey var bu markette gibi geldi bana. Bakıyorum da anlamıyorum ki bu arada. <laughs> Siz bir şey anlıyor musunuz şu an? Ben hiçbir şey anlamıyorum açıkçası. Her şey Japonca yazdığı için. Mesela tavuk mu var bunun içinde? Yani mesela bunun içinde acaba horoz mu var? Ne bileyim ne var bunun içinde? Bunlar deterjan. Hala tam iyileşemedim ama dünden çok daha iyiyim bu arada. Dün acayip kötüydüm. Bu ne, popo sıkılaştırıcı mı?
Ne diyor?
Bez mi ya da? Aa, bu uyku bezi. Şunlar rimel falan herhalde. Biraz öğrenmiş miyim? Oha, takma tırnak falan alalım mı kız? Bu direkt tırnağa yapıştırılıyor galiba. Küçük bir aseton alıp şu ojelerimden kurtulmak istiyorum. Yaklaşık bir yıldır falan <laughs> bu ojelerleyim. Bunları da artık çıkartayım yani. Bakın bir de burada ne öğrendim biliyor musunuz? Sağlıksal çok şey var. Mesela baş ağrın için ayrı, boğaz ağrın için ayrı. Bir de gargara bulamadım. Gargarayı nasıl anlatabilirim? Böyle ıı, yapsam <laughs> onlar mı? Bunu aldım bu arada. Bak hem nakitim kalmadı hem de hala oje alıyorum. İşte kız olmak böyle bir şey. A T M'ye soralım bence birilerine. Veya seven Eleven soralım. seven Eleven'dan da bazen çekilebiliyor para yani. Bak burada hava çok erken kararıyor arkadaşlar. Saat daha beş altı falan yani. Bu hava ne şu an? Dedim ya burada Türklerin yaptığı her şey olay oluyor falan diye. Şimdi buradan bir tane bisiklet alırım. Derler ki Türkler bisiklet çaldı. A T M burası mı? Abi çok karmaşık. Kartı tam. Kartı buraya sokuyoruz. Anladım. Kartımızı sokuyoruz. Kartımı çalma. Kartımı kartımı çalma sakın. English, evet. Ne demek bu yani? Bastım. Ne oluyor? Bir şey oluyor. Bir <gasps> şey oluyor. Kartım gidiyor mu? Para ne kadar çekmek istiyorum? on bin yen. Bravo. Enerjik kadına bravo. Çalışana başı. Aa, bu kadar mı? Bir tane kağıt vardı bana sadece. Onların çok büyük paraları var. Acaba daha büyüğü var mı mesela? yüz bin yen var mı mesela?
Yok.
Yine bilmediğimiz yerlere gidiyoruz. Bak hiç bilmiyorum buraları. Şu an nereye gittiğimi dahi de bilmiyorum. Bu da böyle bir challenge. Nasıl olsa istediğim yerden taksi çağırırım ve bir şekilde yine
Ulaşırım yani. Sadece hava biraz sıcak. Şey de çok tuhaf arkadaşlar. Buradakiler bir de çok uzun yaşıyormuş. Yani sonsuzluğa doğru yaşıyorlarmış. Yani yüz yaşına kadar falan yaşıyormuş. Mesela benim dedemle babaannem çok geç yaşta vefat ettiler, tamam mı? Hani Allah rahmet eylesin. Biraz uzun yaşadılar. yüz ondan yukarı olduğunu biliyoruz da tam kaç yaşında vefat ettiklerini bilmiyoruz. Sakarya Belediye Başkanı falan gelip benim dedemin doğum gününü kutlamıştı böyle. Yani bizde çok ultra bir şey ya yüz yaşına kadar yaşamak. Ondan bahsetmek istiyorum ama burada yaşıyorlarmış yani. Mesela yaşlı adamlar bisiklet sürüyor ve mesela oteldeki adamı hatırlıyorsunuz değil mi, çalışan? Çok yaşlıydı. Yani yetmiş seksen yaşındaydı belki. Ama yine de temizlik falan yapıyordu. Yine çalışıyordu. Biz erkenden tükeniyoruz bence. Bunların yedikleri içtikleri falan bilmiyorum. Domuzdan mı kaynaklı? <laughs> Başka bir bilgi daha söyleyeyim size. Bir yaşında falan kreşe veriyorlarmış çocuklarını. Duyduğumda dedim ki ne? Bir yaşındaki çocuğu nasıl sen bırakabiliyorsun kreş gibi bir şeye ve bir yaşında sütü kesiyorlarmış ve normal yemekle besletiyorlarmış. Bir tane kız anlattı bana. Kadını mahalledeki insanlar şikayet etmiş. Çocuğuna hala süt veriyor diye. Çocuğuna iyi bakmıyor diye. Nasıl yani? Benim beş yaşına kadar annesini emen arkadaşlarım var.
Ne anlatıyorsun be abla?
Nasıl yani bir yaşına sütü bırakmak mı gerekiyor? Bayağı bildiğin yemek yemeyi öğreniyorlarmış bir yaşında. Tuvalete falan kendileri gidebiliyormuş. Mesela dört beş yaşına kadar da çoktan okuma yazmayı söküyorlarmış. Enteresan, biraz erken başlıyorlar hayata. O yüzden mesela bizim ülkede altıncı sınıfa giden biri burada üçüncü sınıf seviyesinde falan oluyor. Bir de şunu fark ettim mesela, boş ya. Boşsa pahalı oluyor. İçerisi kalabalıksa o kadar pahalı demek değil.
Biz de deriniz.
Gerçi burası bana biraz uygun geldi. Özellikle minyatürler falan. Mesela ben ninja aldım arkadaşıma. Japon bebeği aldım falan. Çok uygunlardı yani burada yemek parası. Yemek parasına bildiğin figür falan alıyorsun. Türkiye'de olsa beş bin altı bine satılacak şeyler burada altı yüz lira, yedi yüz lira falan. Artık Taksim'i bilsem benim maceram bu kadardı da. Ama özgürüm baksanıza. Arkadaşlar ilk kez bu kadar özgür hissediyorum kendimi. O zaman şurada biraz oje moje sürelim. Üstüne süreceğim. Yapacak bir şey yok. Asetonu bulamadım. Bakalım bunların ojeleri kaliteli mi? Çünkü Türkiye'dekilere bakıyorum sürekli soyuluyorlar. Acaba bunlarınki de mi böyle? Kötü de olmadı bu arada yani şey yani.
Konuş artık.
Ojenin üstüne sürdüğüm anlaşılmıyor demek istedim. Bir de arkadaşlar buradaki hani kimse beni bir daha ikinci kez göremeyeceği için bir üzerimde rahatlık var yani bir özgüven var, anladın mı? Gidip herhangi bir şey sorabiliyorum, konuşabiliyorum herkesle rahat rahat. Çünkü bugün yani rezil olsam bile yarın görmeyeceğim ki adamı bir daha yani. Gerçi siz görüyorsunuz ama siz de benim deliliğime alışıksınız. Bunlar alışık değil ama alışık olmasa da bir gün görecek, yarın unutacak yani. Bir de bence Türkler Japonya'da yaşayabilir, hatta bayağı iyi yaşayabilir. Ama Japonlar Türkiye'de yaşayamazdı. Bu kadar kaos ve stresten kalp krizi falan geçirirlerdi yemin ederim. Burada mesela en ufak bir olaya beş altı tane polis arabası geliyormuş. En ufak bir olaya. Mesela atıyorum evde mesela komşunun sesi çok yükseldi. Tamam böyle kavga ediyorlar. Kavga ettiklerini düşünüyorsun sesin yükseldiği için. Polis çağırıyorlar, beş altı araba evin etrafını sarıyor. Veya ne bileyim işte birinden korkuyorsun, tamam mı? Uzaklaştırma çıkarmışsın. Evin önüne on beş tane polis arabası sarıyor. Çünkü risk almıyorlar.
Uzaklaştırma çıkardın ya, bir daha gelirse hapis. Yakalanırsa, kanıtlanırsa falan hapis yani. Bir de mesela şey öğrendim. Dedim ya bebek arabaları duruyor, kimse çalmıyor falan. Her yerde çok fazla kamera varmış. Diyorlar ki mesela sen şimdi hırsızlık yaptın, sen evine gidene kadar seni alırlar. O kadar hızlı. O yüzden kimse kimsenin bir şeyini çalmıyormuş. Yani aslında çok güvenilir olduklarından değil de devletin sistemi iyi çalıştığı için mecbur kalıyorlarmış yani böyle bir şeylere. Sadece insan bir imreniyor yani. Evet tamam, ojelerimizi sürdük arkadaşlar. Ay bunların ülkesi çok ağır kokuyor ya. Burun tembelliği oldu bende. Mesela ilk geldiğimde öyle bir ağır geliyordu ki anlatamam. Ama şu an burnum alıştığı için çok almıyorum. Sonra bazen böyle bir burnum tazeleniyor mu diyeyim size. <laughs> Sonra bir kötü koktuğunu fark ediyorum, anlatamam. Çok ağır aslında kokuyor. Aa şunlara bakın. Na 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 Tokyo. If you say it, then you mean it, then you know you have to go. Ya şöyle böyle eski taksiler oluyor ya. Tokyo'nun eski taksileri. Onlar çok havalı geliyor bana. Onlardan bulmaya çalışıyorum. Normal taksi değil. Ondan bulursam ona bineceğim. Az önce çünkü elli tane geçti. Şu an ben bekliyorum diye hiç geçmiyor. Ya da şuna binelim ya. Yakın alana binelim. Bu adam burada görüyorsunuz ya mesela burada. kırk yaşında falan gözüküyor. Muhtemelen yetmiş seksen yaşında falandır. Uzun yaşıyorlar. Biz de uzun yaşamak isteriz. Ben de uzun yaşamak. Ben de uzun yaşamak isterim ya. Evet arkadaşlar, YouTube videomuzun artık yavaş yavaş sonuna doğru geliyoruz. Ben buradan bir sürü abur cubur aldım. Size göstermedim ama sürprizi kaçmasın diye. Çok fazla enteresan abur cuburlar buldum ve onlar için ayrı bir video çekmeyi düşünüyorum. Bundan sonra da gelecek hafta o videoyu izleyebilirsiniz. Bu videoyla da alakalı Tokyo, Japonya yolculuğumla alakalı da size tavsiyem yanınızda yaklaşık bir yüz bin T L'ye belki daha üstünü gözden çıkarmanızı size tavsiye edebilirim.
Tabii efendim.
Buranın metro ağı çok karmaşık olduğu için ben hep taksi kullandım. Yani hiç metro kullanmadığım için o konuda size bilgilendirme yapamayacağım ama herhalde otobüs bileti, tren bileti gibi şeyler alırsanız çok daha uyguna mal edebilirsiniz. Ama işte buraya geldiğinizde mutlaka hiçbir şey almayacağım deseniz de mutlaka bir şeyler alıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü buranın döviz kuru çok daha uyguna geliyor. O yüzden mutlaka bir şeyler yanınızda götüreceksiniz. Benim uçağım dönüşte iki valiz kabul ettiği için, yani iki valiz ve bir el bagajı kabul ettiği için ben iki valizle dönüyorum ama daha fazla valiz alabilseydim muhtemelen daha çok şey alırdım. Buradan aldığım her şeyi size göstermek istiyorum ama bunu da işte dediğim gibi bir sonraki abur cuburlar videosunda diğer aldığım ekstra şeyleri de hepsini topluca göstermeyi düşünüyorum. Bu video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bütün Japonya yolculuğumla alakalı tüm video serisini izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Dünyanın en acı noodle'ını yedim ben şu an. Bunu ben çok beğendim arkadaşlar. Bu normal bildiğiniz bir abur cubur değil. Bunu kendiniz üretiyorsunuz. Ya çok sevimlisin sen. Ay, çok güzeller. Hepsini yiyeceğim. Bunların hepsinden acil Türkiye'ye gelmesi lazım arkadaşlar. <gasps> İnanmıyorum. Ay resmen şu anda dondurma yapıyoruz.